El açtım Allah'ım sana. İyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. Okulumuza gidemem. Hayır hayır. Onlara kopardım canım.
Tamam hadi. Baştan o zaman.
Hadi başla.
Yemeğimi.
Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana. İyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. Çabuk çabuk yiyelim. Okulumuza gidelim. Bu yemekleri veren her zaman şükür ederim. Amin.
Amin.
<laughs>
Hadi bir daha.
Hadi bir daha.
Yemeğimi.
Yemeden el açtım Allah'ım sana. İyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. İyi okuluma gidemem.
Okuma. Okuma.
Çabuk çabuk yiyelim. Okulumuza gidelim. Bu yemekleri veren Allah'a her zaman şükür ederim. Amin.
Aferin kızıma.
<laughs> Bir daha.
<laughs> Hadi bir daha. Yemeğimi.
Yemeden el açtım.
Duymuyorum seni ama.
Biraz sesli duy. Ben de söyle söyle, ben de duymuyorum.
Hızlı ben duymuyorum. Yemeğimi.
Yemeden el açtım Allah'ım sana. İyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. Çabuk çabuk yiyelim. Okulumuza gidelim. Bu yemekleri veren Allah'a her zaman şükür ederim.
Aferin kızıma be.
Aferin kızıma.
Amin.
Amin.
<laughs>
Yeter bağımlı kızım.